İsterseniz kablo numaralandırmaları projede ve gerçekte nasıl veriliyor? Burada ona bakalım. Başta da söylediğimiz gibi klemenslerin buton klemensi genellikle kontaktör veya varsa zaman rölesi gibi elemanların klemenslerinde ortada bir sıkma vidası vardır. Bu sıkma vidası sağına soluna siz yüzüklü kabloyu ne yapabilirsiniz? Sokabilirsiniz. O nedenle mümkün olduğunca ikiyi geçirmeden ek bağlantıları kumanda devre elemanlarının üzerinde yapılır. Bağlantı 2'yi geçerse ne olur? Ya bir sıra klemens konur veya bir ray klemens konur pano içerisinde bir yere. Veya çiftli kabloların bağlandığı yüzükler vardır. Yani iki tane kabloyu bağlayabildiğiniz geniş yüzükler vardır. O şekilde yüzük ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Kablolardan sonra klemenslerin numaralandırmasından bahsedelim. Devrede klemenslere numara verilir ve bu klemenslere verilen numaralar enerji seviyeleri, yaptıkları iş gibi çeşitli kategorilere ayrılabilir. Örneğin bir devrede 220 volt varsa 220 voltun klemensi ayrıdır. İşte zayıf akım varsa 24 volt DC varsa ayrıdır veya motor klemensleri ayrıdır şeklinde farklı farklı isimlendirilebilir. Bu devre takibini, arıza bulmayı benim için kolaylaştıracaktır. Genellikle X harfi kullanılır. Klemenslere genellikle X harfi verilir. Bu klemenslerin grup ismidir. X1, X2 neyse. Bu klemens grubunun başında ve sonunda klemens durdurucusu vardır. Bunlar herhangi bir elektriksel iş yapmazlar. Sadece klemensin sağa sola kaymasını engellerler. Bir de bu klemenslerin tek tarafları açık olduğu için el veya işte güvenlik açısından el dokunmasın veya güvenlik açısından yalıtımı ne yapabilirler? Sağlayabilirler. Daha sonra grup içerisinde klemensler yine 1, 2, 3, 4 diye isim alırlar. Burada S2 klemensinin 1'i, S2'nin 2'si, S2'nin 3'ü şeklinde. Bu isimlendirmenin daha net anlaşılabilmesi için bu güç devresi üzerine isterseniz bir de inceleyelim. İki yine kırmızı halka içerisinde aldığımız yerleri yanında büyüttük. X1 klemensini ben burada motora ana enerjiyi verdiğim klemens olarak kullanmışız. X1'in 1'i, 2'si, 3'ü. X2 klemens grubunu ise motora giden uçlar olarak ne yapmışım? Kullanmışım burada da.